Haberleşme, internet, şu bu. Servis sağlayıcıları evlerine fatura gönderiyorlar. Faturaları bir de utanmadan erteliyorlar ev interneti için. Ortada ev yok. Ödeyebilecek kimse de yok. Ve bunlar gönderiyorlar. Sonra bu utanmazlığın farkına varıyorlar. İnsanlar tepki gösteriyor. Sonra da özür diliyorlar. Kardeşim o işi yapmayacaksınız. Dünyanın en yavaş internetini dünyanın en pahalı faturalarıyla kullanmaya çalışıyoruz ya. Bir sürü saçma sapan reklam. Bir sürü sefa içinde adam. Şimdi bir reklam arası, sonra bir dakika bölümünde beraberiz.
Siz de superonline.net'e girin, ihtiyacınız olan internet hızını bulun. Turkcell Superonline'ın 1000 megabit'e varan paketleriyle fiberin yüksek hızıyla tanışın.
Yanımdaya veya mağazalarımıza gelin, telefon, kulaklık, scooter, dilediğinizi seçin, ödeme kolaylığınızı seçin, hemen alın.
85 milyon bir.
Ya siz gerizekalı mısınız ya? Arkadaşlar bunu birisi bana söylesin ya.